Her ne olursa olsun beni güçlü kılan, ayakta kalmamı sağlayan tek şey sensin.
Herkese merhabalar. Gülperi artık gözünü açsın. Kimseye kendisini ezdirmesin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Tüm zorluklara rağmen gücü Emir ve Gülperi birbirlerinin asla vazgeçmedi. Fakat Savaş ve Tülay'ın oyunları bitmek bilmedi. Savaş uzaktan Tarhun ailesini bitirmeye çalışırken Tülay Yılanı da konağın içinde oyunlarına devam ediyor. Savaş Emir'i köşeye sıkıştırmak için konağın arsasını ele geçirmesinden sonra Tülay Yılan'a da Cavidan'a baskı yaparak herkesi Gülperi'ye karşı kötülemeye başlayacak. Savaş'ın annesi ise oğluna baskı yaparak Emir ve Gülperi'ye acı çektirmesini söylemesinin ardından Savaş'ta yeni oyunlar hazırlamaya başlayacak. Özellikle Savaş konağın arsasının almasının ardından Emir ve Gülperi'nin acı çekmediklerini görmesinden sonra yeni planlarını devreye sokmaya başlayacak. Özellikle Savaş Gülperi'yi tuzağına çekerek konaktan ayrılmasını söyleyecek. Savaş Gülperi ve Emir'i birbirlerinden boşatıp aralarındaki ilişkiyi tamamen bitirmeye çalışacak. Tülay ise Savaş'ın oyunlarına ortak olup Gülperi'yi köşeye sıkışmasını isteyecek. Bu yüzden ilerleyen zamanlarda Tülay ve Savaş bir araya gelerek yeni tuzaklar hazırlamak isteyecek. Emir ise kötü olaylara rağmen Gülperi'den vazgeçmeyecek. Hatta Emir Gülperi'nin her daim yanında olup Savaş'ın tuzaklarından sevdiği kadını koruyacak. Emir'in desteğinden sonra da Gülperi Savaş'ın tehditlerine boyun eğmek istemeyecek. Zaten Emir geçmişte Ahmet'in tehditlerine karşı Gülperi'yi korumuştu. Bu yüzden Emir bir kez daha Gülperi'yi yalnız bırakmayacak. Meltem ise kendi işlemiş olduğu suçu Kemal'in üzerine atarak kurtulacağını düşündü. Hatta Kemal bir süre Meltem'in yılanlıkları yüzünden tutuklanmıştı. Ama daha sonradan Kemal'in masum olduğu ortaya çıkmış, Meltem yılanı polisler tarafından aranmaya başlamıştı. Meltem yılanı polislerden kaçmaya başladı ama çabaları boşa çıkacak. Meltem yılanı nereye kaçarsa kaçsın tutuklanıp yaptıklarının bedelini ödeyecek diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki analizimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.